Ören Ayşe Hobileri YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle orta kalınlıkta kırık beyaz renginde bir iple çalışacağız. Şişlerim ise 3,5 numaralı şişler arkadaşlar. Modelim hem çok kolay hem de çok hızlı ilerleyen ters düz lastik üzerine uygulayacağımız şahane bir örgü modeli. Fakat modelimde birkaç tane püf noktası olacak. O yüzden videomu baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Hemen modelin yapım aşamasına başlayalım. İpimi ve şişlerimi alıyorum. İlmek atarak modelime başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelim 4 ve 4'ün katlarından oluşuyor arkadaşlar. Tabii ki sizler yelek veya hırka yapacak iseniz ayrıyetten kenar bantlarını atmanız gerekmektedir. Hızlıca ilmeklerimi atıyorum. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi ayarlarsınız. Evet, şöyle bir sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Evet. Modelim dediğim gibi ters düz lastik üzerine kuruluyor arkadaşlar. Şimdi göstereceğim hemen ilk başlangıçta lütfen bunu dikkate alın. İlk ilmeğimi ilk sıram olduğu için örerek alıyorum. İlk ilmeğimden sonraki iki ilmeğimi düz bir şekilde alıyorum arkadaşlar. Burada lütfen düz olarak başlamaya dikkat edin. 2 ilmek ters. 2 ilmek düz. 2 ilmek ters. 2 ilmek düz. 2 ilmek ters. 2 ilmek düz. 2 ilmek ters ve 2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın ilk başlangıçta da düzlerle başladık. Son kısmı da düzle bitirdik arkadaşlar. Model ilerledikçe bunun sebebini anlayacaksınız.
İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Lastiğime devam ediyorum arkadaşlar. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Yani düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde örüyorum. Modelimizde bu başlangıç lastik kısmında en az 4 sıra lastik örmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu modelimiz için şart. Yani en azı 4 sıra olacak şekilde öreceğiz. Sizler tabii ki fazla örebilirsiniz. Çünkü burası başlangıç noktası. Yani aynı zamanda modelimizin alt lastiği olduğu için fazla örebilirsiniz. Ama dediğim gibi üzerine model koyabilmemiz için en az 4 sıra lastiğe ihtiyacımız var. Evet, bu şekilde ben birkaç sıra daha lastik öreceğim. Sonrasında modelimizin ön tarafında buluşacağız. Evet arkadaşlar, bakın lastik ördüm. Ben biraz fazla ördüm ki videoda çok daha net gözüksün diye. Dediğim gibi modeli koyabilmek için en az 4 sıra lastik örmemiz gerekiyor. Şimdi lastiğimizi tamamladıktan sonra modelimin birinci sırası ve ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın ön yüzündeyim ve modelimin birinci sırasına başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğim ters ters bir şekilde ördüm. İki ilmeğimi ördükten sonra bakın burada iki tane düzüm ve iki tane tersim var. Buradaki ters ilmeğimden sayıyorum. Şöyle bakın, şöyle göstermek istiyorum. Ters ilmeğimin alt kısmındaki şu delikleri sayacağız. Boşlukları 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluğun içerisine giriyorum ve buradan bir ilmek alıyorum. Burayı biraz uzatarak alın ki kasma yapmasın arkadaşlar. Sıkarsa burayı modeliniz hoş durmaz. Şöyle olabildiğince ilmeği uzatın. İlmeğimi aldıktan sonra 2 ilmek düzümü örüyorum. 2 ilmek tersimi örüyorum. Terslerimi ördüm. Tekrar bakın düz ilmeklerin yanına geldim. Düz ilmeğimin yanında hemen burada ters ilmeğim var. Bakın ters ilmeğimden sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluğun içerisine girerek buradan bir ilmek alıyorum. Şöyle ilmeğimi aldım. Olabildiğince gevşek aldım. 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmek ters. Evet, aynı işlemi tekrarlıyorum. Bakın düz ilmeklerime geldiğim zaman düz ilmeklerimi örmeden önce ters ilmeğimin altındaki boşluklardan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluğun içerisine girdim. Bakın şu şekilde ilmeğimi alıyorum. İlmeğimi olabildiğince gevşettim ve sonrasında örmemiş olduğum bu iki düzümü örüyorum. İki tersimi ördüm.
Evet, bir kez daha gösteriyorum son olarak. Bakın düzlerimin yanındaki ters ilmekten sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluğa girerek ilmeğimi alıyorum. Uzattım. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Düzlerimi ördüm. Terslerimi ördüm. Ayrıca kenar ilmeğimi de örüyorum. Modelimin birinci sırası bu şekilde. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzüne geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Takip eden iki ilmeğimi düz düz bir şekilde ördüm. İki ilmeğim ters, yine ters bir şekilde örüyorum. Bakın iki ilmeğimi ters olarak ördükten sonra burada aradan boşluktan almış olduğum ilmeğim var. Bakın şöyle uzatarak, şöyle göstereyim. Uzatarak almış olduğum ilmeğim var. Bu ilmeğimi ipi kendi tarafıma alarak örmeden sağ şişimi atlatıyorum. Tekrar iki ilmek düz, 2 ilmek ters. Bakın burada boşluktan almış olduğum ilmeğim var. Bunu ipim kendi tarafımda olmak kaydıyla örmeden sağ şişimi alıyorum. 2 ilmek düz. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasında bu şekilde işlemler uyguluyoruz arkadaşlar. Evet. Modelimizin ikinci sırasını böyle tamamladık. Modelimin üçüncü sırası ve ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğim ters, ters bir şekilde örüyorum. Bakın sonrasında bir tane bu boşluktan almış olduğum ilmeğim var ve iki tane düzüm var. Arkadaşlar bu boşluktan almış olduğunuz ilmek eğer sizin şöyle çapraz bir şekilde duruyorsa, yani şöyle duruyorsa bu ilmeği düzeltin lütfen. Bu alış şeklimizden dolayı değişebiliyor. Bakın benimki bu şekilde dümdüz. Sizinkinin de böyle dümdüz olması gerekiyor. Eğer farklı yöne bakıyorsa, yani değişik duruyorsa lütfen düzeltin ilmeğinizi. Bakın şöyle göstereyim ya da eğer ilmeğiniz şu şekilde ise lütfen ilmeğinizi şöyle önce düzeltin. Sonrasında bu iki ilmeği beraberce düz bir şekilde örüyoruz. Buradaki düz ilmeğimi de ördüm. Ve böylelikle ilmek sayım tekrar eski haline geri geliyor. 2 ilmek ters. Burada bir ilmek boşluktan almış olduğum ilmek var. Bir ilmek düz, arkasında bir ilmek düzüm var. Bu iki ilmeği bakın ikisini beraberce düz bir şekilde örüyorum.
Gördüğünüz gibi sadece ters düz lastik uyguluyoruz arkadaşlar. O çok kolay bir model. Hani başta bakınca biraz zormuş gibi gözükebiliyor ama yeni başlayanların dahi kolaylıkla yapabilecek olduğu bir model arkadaşlar. Evet. Bakın bu şekilde. Modelimin 4. sırası ve arka yüzüne geçiyorum. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Evet, modelimin ön yüzüne geçiyorum. Burada ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında bakın 2 ilmek tersimi örüyorum. 2 ilmek düzümü örüyorum. Bakın 2 ilmek düzümü ördükten sonra arkadaşlar bu kez bu taraftan, yani sağ tarafından ilmek alacağım. Bir öncekinde sol taraftan ilmek almıştım. Sol taraftaki ters örgülerimizden. Şimdi sağ taraftaki ters örgülerden ilmek alacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın daha iyi gözükmesi adına şöyle tığımı aldım geldim. Bakın buradan sayacağız. 1, 2, 3, 4. Tekrar gösteriyorum. Bakın şuradaki boşluklar. 1, 2, 3, 4. Buradan ilmeğimizi alacağız arkadaşlar. Dilerseniz böyle tığ da kullanabilirsiniz. Rahatça oradan ilmek alabilmek için. Dilerseniz 1, 2, 3, 4. Şöyle benim yaptığım gibi sağ elinizdeki şişle de alabilirsiniz. İlmeğimi aldım. Olabildiğince gevşettim. Devam ediyorum. 2 ilmek ters. 2 ilmek düz. Bakın ilmeklerimi ördükten sonra buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Buradan. Şuradan hemen sağ şişimle ilmeğimi alıyorum arkadaşlar.
Devam ediyorum. 2 ilmek ters. 2 ilmek düz. Yine 1, 2, 3, 4. Şöyle elimle tuttum hemen. İlmeğimi aldım. Burayı gevşek almayı unutmayın lütfen arkadaşlar ki modeliniz kasmasın, hoş dursun. 2 ilmek düzümü ördükten sonra tekrar 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluğumdan yine ilmeğimi alıyorum. 2 ilmek tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz, düz bir şekilde ördüm. Sonrasında bakın sonra gelen ilmeğim boşluktan almış olduğum ilmek. Bakın boşluktan almış olduğum ilmeğimi yine ipim kendi tarafta örmeden sağ şişimi alıyorum. Ve 2 ilmek tersimi örüyorum. 2 ilmek düz. Bakın örmeden almış olduğum ilmek. Zaten kendini belli ediyor arkadaşlar. Boşta duruyor. Sadece ilmeği örmeden almış boşluktan almış olduğumuz ilmeğe dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle son ilmeklerimi de örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada 2 ilmeğimi ters ters bir şekilde örüyorum. Sonrasında bakın bir ilmek düzümü ördüm. Bakın burada bir tane boşluktan almış olduğum ilmeğim ve bir düzüm var. Bu iki ilmeği beraber öreceğim fakat soldan sağa doğru şöyle. Soldan sağa doğru örüyorum ve bu şekilde ilmeğim çok güzel, çok muntazam bir şekilde duruyor arkadaşlar. 2 ilmek ters, 1 ilmek düz, 2 ilmeğimi beraberce soldan sağa doğru örüyorum. 2 ilmek ters, 1 ilmek düz, Bakın soldan sağa doğru şöyle alıyorum. Burayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Modelimizin son sırasına gidiyoruz. Son sırasında ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz arkadaşlar. Evet, burayı da bu şekilde tamamladık. Artık model kendini tekrar ediyor. Bakın bir soldan sağa doğru çapraz ilmek çektik. Bir sağdan sola doğru. Zikzak görünümü de diyebiliriz. Çapraz görünümü de diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bakın. Şimdi modele nasıl başlıyorduk? Tekrardan bir göstereyim. Sonrasında büyük parça göstereceğim sizlere. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek tersimi ördükten sonra düzlerimi örmeden sol taraftaki ters ilmeğimden sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluğuma girdim ve ilmeğimi aldım. Devam ediyorum. Buradaki düz ilmeklerimi ördüm. Ters ilmeklerimi ördüm. Düz ilmeklerime tekrar geldiğimde ne yapıyorduk? 1, 2, 3, 4. boşluktan ilmeğimi alıyorum. 2 düzümü örüyorum. 2 tersimi örüyorum. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet, dilerseniz videoyu tekrar başa sarabilirsiniz arkadaşlar. Video çok aşırı uzun oldu. O yüzden daha fazla göstermeyeceğim. Şöyle bu da büyük parça halinde. Bakın her türlü örgüye yakışabilir. Her yaşa gidebilir. Şahane bir model arkadaşlar. Ben çok beğendim. Dediğim gibi her türlü örgüye yakışan bir model. Şöyle arkası da tertemiz, çok muntazam duruyor. Kenar ilmekleri bu şekilde.
Şöyle dediğim gibi dilerseniz zikzak görünümü deyin, dilerseniz çapraz görünümü deyin, dilerseniz burgu deyin, fakat burgu değil, biraz burguyu anımsatıyor. Şöyle esnek de bir model arkadaşlar. Hani örerken kendini topluyor ama esnek bir model. Modelimizden her türlü yelek modellerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Yetişkin örgülerde de kullanabilirsiniz. Her yaşa gidebilecek bir model. Her örgüye yakışabilecek bir model. Dediğim gibi şöyle görüyorsunuz. Şal modellerinde, hırka modellerinde, atkı, bere, şapka, süveter hepsine yakışabilecek şahane bir örgü modeli oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle beraber örmeyi tercih edersiniz arkadaşlar. Evet, bir sonraki videolarda buluşmak üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.